Türkiye'de yükselen ırkçılığı konuşuyoruz gazeteci Ruşen Takva ile birlikte ve siz de bu son süreçte rol alan isimlerden biri oldunuz. Meclisteki komisyonda da katıldınız ve orada e, Van Barosu'nu temsil ettiniz bir hukukçu kimliğinizle. E, ben topu hemen Ruşen'e bırakıyorum. Ruşen de bir girizgahını yapsın, ardından sorularımızı ard arda size yöneltelim.
Ee, hoş geldiniz Sayın Başkan. Ya şey soracağım, özellikle geçtiğimiz günlerde siz mecliste kurulan komisyona da dahil oldunuz. Kısaca komisyonda neler yaşandı aslında bir onu ilk elden sizin ağzınızdan alalım. Daha sonra ana başlığımıza bu ırkçılık meselesinin komisyona yansımalarını da merak ediyorum. İkinci sorum da olacak.
Öncelikle Kadir Bey, sizi ve Ruşen Bey'i yine bizi takip eden e, ekranlar başındaki arkadaşlar saygıyla selamlıyorum. E, bu kıymetli çalışmanızdan ve bizi davet edişinizden dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Şimdi tabii şunu belirtmek isterim. Ee, öncelikle e, geçtiğimiz aşama zor bir aşama. E, çünkü barış ve demokratik toplum inşasıyla ilgili bir aşama. E, her zaman şunu söyleyebiliriz aslında savaş ve çatışmalar e, en kolay olan ama insanların en çok acı yaşadığı hususlardır. E, bunu devam ettirmek kolaydır. Fakat barışı inşa etmek çok daha zor, meşakkatli ve e, insanları bu noktada toparlayabilmek daha da zor bir aşamadır. E, o nedenle aslında toplum zor bir aşamadan geçiyor. Bu noktada biraz daha sağduyulu, e, vakur yaklaşmak gerekiyor. E, tabii Ruşen Bey'in dediği gibi biz e, aynı zamanda bu sorunun Kürt meselesinin çözümü noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında kurulan komisyona da katıldık. Tabii daha öncesinde biliyorsunuz ki Sayın e, Abdullah Öcalan'ın bir çağrısı olmuştu. E, özellikle barış süreci inşası noktası noktasında e, P K K'nın silah e, imhasıyla ilgili hem o e, silah imhası aşamasına katılmıştık hem de e, meclisteki komisyona katılıp bu meselenin çözümü noktasında e, görüş ve önerilerimizi sunmuştuk e, komisyona. Tabii o komisyondaki gözlemimiz de şudur. Orada biliyorsunuz ki toplumun çeşitli e, kesimleri dinleniyor. Yani bu toplum içerisinde e, hem Türk kanadından acılar yaşayan insanlar, hem Kürt kanadından acılar yaşayan insanlar. E, bu e, Kürt meselesi çerçevesinde handikaplar yaşayan ki bunların bir parçası olarak biz bölge barolarından Van Barosu olarak aslında e, ülkenin Kürt meselesinden kaynaklı hukuksuzlukların, hak ihlallerinin, temel hak ve özgürlüklerin askıya alındığı e, bir e, kentten e, katılmamız da büyük bir önem arz ediyordu. E, ama orada oluşan tabloyu şunu net olarak belirtebiliriz ki biz daha önce hem meclis başkanı e, hem siyasi parti e, genel başkanları düzeyinde bir ziyaret gerçekleştirmiştik. O ziyaretlerimizde de yine bu komisyondaki tutumda da şunu net bir şekilde gördük. Aslında toplumun herkesi bir barışa susamışlık hissediyor, bir barış istiyor, bir uzlaşı çerçevesinde gerçekleşmiş birliktelik istiyor. Fakat bunun usulleri ve yöntemleri E, atılacak adımlar noktasında ister istemez farklı düşünceler, farklı fikirler ortaya konulabiliyor. Zaten bu komisyonun temel amaçlarından biri de onları bir çerçevede birleştirip mecliste e, gerçekçi ve somut adımlar atarak bu sorunu ortadan kaldırmaya yönelik bir çalışmadır. Şunu diyebiliriz ki gördüğümüz tablo e, nihayete erdirecek, e, gerçekten bu meseleyi çözecek bir tutum e, ortaya koyacağına inandığımızı belirtmek isterim.
Sinan Bey, ben hemen şeyi sormak istiyorum. Kadir pardon. Sizin toplantınızın hemen ardından açılan şeyde Komisyon Başkanı Numan Kurtulmuş bir açıklama yaptı ertesi gün. Umut hakkı tanınmalı ve bunun da anayasal çerçevede, hukuki çerçevede bütün altyapısı oluşturulmalı dedi.
Evet.
Hatta ben Numan Kurtulmuş'un o açıklamasını da okumak istiyorum. Ee, bu, bu arada Bülent Arınç yaptı, pardon düzelteyim. AİHM ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamalıyız. İfade özgürlüğünün güçlendirilmesi gerekiyor. Adli bir infaz düzenlenmesi yapılmalı. Umut hakkı mutlaka uygulanmalı. Genel af zaruri ihtiyaçtır. K Y K'lere de değinmiş. Ve aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu bütün sorunları bir kısa şekilde başlıklar halinde özetlemiş durumda.
Evet.
Siz e, bu konudan aslında hem fikrinizi merak ediyorum hem de bir anayasal veya da yasal tartışmalar içerisinde o yasaların çıkma ihtimali e, var mı ve hangi şartlarda oluşmalı? Nasıl oluşacak?
E ya öncelikle şunu belirtelim. Şimdi bu süreç Sayın Öcalan'ın çağrısında aslında e, barış inşasının temelinin altında iki e, yol izlenmesi gerektiğini de ortaya koyuyor. Birincisi bir demokratik toplum inşası ki bu demokratik toplum inşası dediğimiz sadece yasal düzenlemelerle sınırlı değil, aynı zamanda toplumun fikirsel ve zihinsel olarak da buna hazırlanması. Bu çok önemli bir husustur. E, Çünkü sadece yasal değişikliklerle bir toplum demokratikleşmez. Aynı zamanda onu e, aşağıdan yukarıya kadar zihinsel olarak da dönüştürmeniz, değiştirmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir husustur. İkincisi zaten bu meseleyi ikiye ayırmak gerekiyor. Aslında meclisteki yaptığımız konuşmada da biz bunu belirttik. Burada meseleyi ikiye ayıracağız. Birincisi siz e, P K K ile ilgili bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Fakat siz P K K'yi bir Kürt sorunuymuş gibi, yani ya da Kürtlerin sorunu P K K ile başlamış gibi e, ortaya koyamazsanız, eğer bunu yaparsanız zaten çözümü hatalı gelişecektir. Siz Kürt meselesinin aslında bin yıllık e, geçmişten gelen e, sorunlu ve sıkıntılı, özellikle biliyorsunuz Cumhuriyet'le birlikte e, başka kimliklerin reddi, e, o kimliklerin ki bunların en başında Kürt kimliği yer alıyor, asimilasyonu noktasındaki politikalar, o tekçi redci zihniyetin bir dönüşmesi gerekiyor. Dolayısıyla siz meseleyi ikiye ayıracaksınız. Birincisi özellikle çatışmalı süreci sonlandırmak için atmanız gereken hukuki ve yasal adımları düzenlemeniz gerekiyor. İkincisi bu meselenin bir daha gündeme gelmemek üzere tamamen dönüştürülmesi, değiştirilmesi ve halkların birbiriyle varlığını ortaya koyarak, sahiplenilerek her e, toplumun her kesiminin kimliğinin korunarak, e, güvence altına alınarak, demokratik hakların sağlanılarak yürütmesi gerekiyor. Dolayısıyla aslında burada Sayın Arınç'ın da yapmış olduğu e, açıklama bir nevi dediğiniz gibi bu meselenin özü diyebiliriz. E, bu umut hakkı en başta yer alan haklardan biridir. Çünkü şöylesi bir husus var. Burada aslında bugün hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu sürecin e, taraflarından biri e, Sayın Abdullah Öcalan, diğer taraf işte Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin yürütmüş olduğu, sahiplenmiş olduğu bir süreçtir. Dolayısıyla siz bu sürecin sağlıklı işlemesini istiyorsanız bir kere tarafların çalışma şartlarını sağlıklı bir pozisyona kavuşturmanız lazım. Bunlardan birincisi tecritin ortadan kalkmış olması. İkincisi umut hakkı çerçevesinde, ki umut hakkı da evrensel bir insan hakkıdır. Umut hakkını sağlamanız ve Sayın Öcalan'ı da bundan yararlandırmanız şarttır. Bu şekliyle aslında barışı kalıcı hale getirecek daha rahat, daha uygun çalışma şartları sağlanmış olacaktır. Yine dediğimiz gibi burada artık bir e, birliktelikten, kardeşlikten bahsediyoruz. E, silah almış, dağa çıkmış e, ya da sürgüne uğramış, e, yurt dışında bulunan e, ya da şu an cezaevinde siyasi nedenlerle cezalandırılmış e, bütün insanları kapsayacak adımlar atmanız gerekiyor. Yasal düzenlemeler yapmanız gerekiyor. İşte bu infaz düzenlemesiyle gerçekleşebilir, özel düzenleme yapılabilir. Ee, bunun gibi e, işte K H K'lar bunun devamıdır. Aslında biliyorsunuz ki Van'da iki yüz yirmi yedi işçinin e, işi sonlandırıldı. Bunun gerekçesine baktığınızda e, sicil kayıtları deniliyor. Fakat ben mesela o işçilerin birçoğunun sicil kaydına baktığımda aslında herhangi bir sabıkasının olmadığını gördüm. Orada temel sebebin aslında bir güvenlik gerekçesi olduğu nettir. İşte güvenlik de aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nde daha önce vermiş olduğu ihlal kararları var. Dolayısıyla bu da Kürt meselesinin bir devamı olarak e, gözler önüne serilmiş oluyor. İşte bunların tamamını bir ortadan kaldırmanız gerekiyor. E, düzenlemelerini yapmanız gerekiyor. İkincisi, bu sefer Kürt meselesini nasıl çözeceksiniz? Şimdi Kürt'ün siz e, geçmişe baktığınızda dilini reddetmişsiniz, yasaklamışsınız ki Barış annesinin mesela komisyondaki Kürtçe konuşmak isteyip engellenmesi aslında bunu gözler önüne net seren. İşte daha önce biliyorsunuz Batman'da tahlil yaptıramayan, e, Türkçe bilmediği için anneyi biliyorsunuz. Yine vaaz verdikleri için işte dün bile bir yıllık cezasını tamamlayıp çıkan bir imam oldu, yani Kürtçe vaaz verdiği için. Siz bir dil üzerindeki, kültür üzerindeki, kimlik üzerindeki, işte Van'da mesela tiyatro yasaklanmaları Kürtçe ya da sanatçıların her gün neredeyse Türkiye'nin bir yerinde bir Kürt sanatçının konseri engelleniyor, yasaklanıyor. Ya da işte Kürt basını üzerindeki baskılar, yıldırmaları biliyorsunuz ki yakın süreçte bizler yaşadık. Van'da kayyum ataması sonrası basına yönelik tutum çok artık insan haklarını aşan işkence boyutuna varan tutumlara dönüşmüştü. O noktada artık Kürt meselesini bir bütün olarak ortadan kaldıracak e, ve hukuksuzlukları ortadan kaldıracak yasal adımları atmanız gerekiyor. İşte bunun nihai sonucu da bir anayasal değişikliği ki biliyorsunuz aslında bugün Türkiye'nin büyük bir kesimi anayasanın e, darbe sonucu gerçekleşmiş bir anayasa olduğu, demokratik olmadığı söyleminde bulunuyor ve bu anayasanın artık değişmesi gerektiğini belirtiyor. Ama biz şunu net olarak e, söyleyebiliriz ki Başka inançları, başka halkları, işte Kürtlerin kimliğini e, anayasal güvenceye kavuşmadığı bir anayasada aynı zamanda demokratik olmayacak. Dolayısıyla e, toplumun beklentilerini karşılamayan bir anayasa olacaktır. Dolayısıyla bu yönlü bir anayasal değişikliği de bu sürecin nihai sonucu ve gerekliliğidir.
Pekala, çok teşekkür ederiz ee, Sayın Başkan, bizi kırmayarak yayınımıza geldiniz. Ee, ben aslında iki tane soru belirlemiştim. Bu iki soruyu kesin soracağım diye siz e, tek seferde o sormayı düşündüm. Her iki soruya da cevap verdiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.